Bu ne hocam?
Mavi kart.
Ne işe yarıyor peki?
on dakika sağ kenarında bekleyeceksin.
Olur mu öyle şey lan?
on dakika daha eklendi sürene.
Lan ben bunu öldürürüm ha.
Al sana bir mavi kart daha, otuz dakika oldu cezan.
Bırak lan beni, bırak.
Götürün lan şunu. Yoksa oynayamayacak maçta.
Hocam bileği dönmüş. Hastaneye götürülmesi gerekiyor.
Öyle mi? Şunu vereyim öyleyse arkadaşa.
Hocam yeşil kart ne için?
Acil de bedava tedavi olabilir bu kartla. Çüş, bu kadar sert müdahale mi olur lan?
Bir şey yok lan, abartma sen de.
Lan mı?
Bu ne lan hoca?
Maçın geri kalanını yumuşak oynamak artık.
Ay şekerim, bir şeyin yok değil mi?
Görmüyor musun ayağımın halini?
Ay kıyamam. Gördünüz mü hakem bey? Uf olmuş. Ay öpeyim de geçsin.
Bu kadar da yumuşama lan. Ulan müdahale sert miydi değil miydi karar veremedim.
Bu ne kartı hocam?
Sana git diyemem ama kal demek de gelmiyor içimden kartı.
He? Cezası ne peki?
Gözüme görükme yeter.
Böyle penaltı mı olur abi ya?
Al sana mavi kart, al sana mavi kart, al sana mavi kart, al, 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 al sana.
Hocam bir on dakikada biz dinlenelim.
Niye lan?
E sahada oyuncu kalmadı, herkese kart verdiniz.
Ulan mavi kart diye bir uygulama çıkartırlarsa böyle olur. Türkiye'de hakeme itiraz etmeyen mi var?
Ya senin yöneteceğin maçın
Al Dalyan amca, sen de on dakika dinlen.
hakeme boynumuz kıldan ince. Ne yapalım biz de gidek çiğ köfte yapak. Hadi.
Çiğ köfte mi?